Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu bir AYT sınavında yer alan güzel bir polinom sorusu var. Klasik bir soru. Şimdi arkadaşlar Px artı 1 polinomunun x kare artı x artı 1 ile bölümünden bölüm q eksi 1 polinomu ve kalan 2x artı 1'dir demiş. Hemen bu bilgiyi yazalım arkadaşlar. Px artı 1 polinomu neye bölünmüş? X kare artı x artı 1'e bölünmüş arkadaşlar. Bölüm neymiş arkadaşlar? Q x eksi 1'miş arkadaşlar. Kalanımız da 2x artı 1'miş. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Q x artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 3'tür demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar x eksi 2 ile bölümünden kalan demek x gördüğünüz yere 2 koyduğunuzda qx artı 1'de kalanı verecektir demektir. Şimdi x yerine 2 koyarsam ne olur arkadaşlar burası? 2 artı 1 olur değil mi arkadaşlar? 3 olur. Yani Q3'ü vermiş arkadaşlar bize. Q3'ümüz neymiş arkadaşlar? 3'müş. Şimdi buna göre bizden neyi istiyor arkadaşlar? Buna göre diyor ki Px artı 2 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Aynı şekilde arkadaşlar Px artı 2'nin x eksi 3 ile bölümünden kalan demek x yerine 3 koymanız demektir. Yani buna göre x yerine 3 koyarsam ne olacak arkadaşlar burası? 3 artı 2 yani P5 polinomuymuş arkadaşlar. Bir de bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi P5 polinomunu bize ilk ifadede verdiği bilgilerle nasıl elde ederiz arkadaşlar? Px artı 1 polinomunda ne yapmam gerekiyor arkadaşlar buraya? X gördüğüm yere 4 vermem lazım. Değil mi arkadaşlar? O zaman ne olacak burası? P5 olacak. Şimdi 4 veriyorum yine burada da arkadaşlar. Burada x'e 4 verirsem tamamında 4 vermem gerekiyor. Burası ne olacak arkadaşlar? 4'ün karesi artı 4 artı 1 çarpı Q'da Qx eksi 1'de bir 4 veriyorum arkadaşlar. 4 verirsem 4 eksi 1 olacak burası. 3 olacak. Artı 2x, x yerine burada da 4 veriyorum. 2 artı 4, 2 çarpı 4 artı 1 oldu burası da o zaman. Buna göre P5'imiz ne oldu arkadaşlar? Eşittir. 16, 20, 21, 21 çarpı Q3'ümüzü bulmuştuk arkadaşlar 3 diye. 3 artı burası 8 artı 1 9 arkadaşlar. Burası 63 artı 9 o da eşittir 72 arkadaşlar. Doğru yanıt 5 şıkkıdır.